Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün videoyu Escobar'la açmak istedim. Oğlum. Hadi. Oğlum. Şöyle Escobar'ı bir göstereyim dedim. Oğlum. Escobar gerçekten hareketli, pratik. Aslan oğlum benim. Onun kancasını takmıyorum. Köpeklere zarar vermesin diye. Gerçekten sıkıntılı dövüş konumunda. Escobar. He oğlum. Ne istiyorsun? Acıktın mı? Yemeğin yapılıyor oğlum. O ateşin üstünde. Aslan oğlum benim. Şöyle beni sev diyor. Oğlumu seveyim. Heh. Vallahi arkadaşlar sabaha kadar tilkiyle mücadele ettik bugün. 3 tane tilki. Bugün dün kaz getirdik. Akşam da kazları dışarıda bıraktık. Anaç kazlar büyük. Dur lan dur. Dur seni bir güzelce çekeyim oğlum, beni düşürüyorsun ya. Escobar. Escobar. Gel oğlum gel. Ay! Gördüğünüz gibi çok hareketli. Tamam oğlum, sana yemeğini getireceğim. Hadi bir de kralın yanına gideyim. Oradan bir video yapayım oğlum. Müsaade et. Kral. Oğlum. Sana da geliyorum Thomas. Bekle Thomas. Hemen oradan hemen sinirleniyor. Hemen. Gördüğünüz gibi kralıma doğru gidiyorum. Biraz tavuk, civciv, gaz falan aldık arkadaşlar. Horoz moroz ufak tefek dedik. Kral zincirini asılırsam gelirsin. Hop. Tamam tamam. Heh, şöyle alayım oğlumu. Heh. Hay maşallah benim oğluma. Kralım ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun baba? Şöyle. Akşam vallahi saat 2:20 geçe kalktım. 4'e kadar tilki izliyordum arkadaşlar. Tilki ile köpeklerin mücadelesi vardı. Gayet güzel bir şekildeydi. Hırço, karabaş, enikler. Bugün eniklerin ikisini bağladım. Küçük kazlar, yavru kazlar getirdik, civcivler getirdik. Onları boğmaya çalışıyorlar. Biraz alışıncaya kadar bağlı kalacaklar. Kral, oğlum. Gel oğlum benim, gel. Gel bakayım, gel. Aslanım benim. Şöyle kralı da çekmişken. Hırço da gördüğünüz gibi. Hırço. Oğlum. Hırço.
Maşallah var oğlum. Kralım görüşürüz oğlum birazdan yemekte. Biraz da öbür arkadaşlar alalım. Arkadaşlar koyunumun bir tanesi rahatsız. Ona bir zeytinyağı verdim. Birazdan karbonat vereceğim. Sabah 5 gram lağ yaptım. Rahatsız. Yemek yemiyor. Yediğini de hemen çıkarıyor. Veteriner aradım ama veteriner sindiremiyordur. Ondandır deyip geçti. Raki! Yeni arkadaşların nasıl oğlum? Evet, kazlara bir de şöyle havuz yaptım. Sulukları içinde geziyorlar. Kapılarına göre takılıyorlar. Gördüğünüz gibi Raki. Hemen üstüne atlayayım. Hemen seni seveyim. E oğlum. Nasıl bakış lan öyle? He? Raki. Ne yapıyorsun baba? Bir tane seveyim. Ha benim oğlum. He. He babam. Raki. Kazlarımız da şöyle arkadaşlar. Bunların 10 tane de yavrusunu aldım. 4 tane ördek yavrusu aldım. Öyle kapının önünde dolaşsınlar diye. Oğlum. Güzelliğim benim. Kazlar akşam tilkiler cirit atınca kazlar da Raki'nin yanındaydı arkadaşlar. Vallahi Raki de onları koruyordu oğlum. Biraz da Thomas çekeyim. Uzi'yi şu karşıya bağladım. Civcivlere eziyet ediyor. Bunu oraya bağladım. Daha ilk defa zincir görüyor. Birkaç gün alışsın. Uzi! Uzi! Seni sevmiyorum oğlum. Hadi görüşürüz. Arkandan bağırma. Tamam dur ya. Biraz da Thomas çekelim. Ayıp olmasın. Thomas. Oğlum. Oğlum. Thomas'ım. Ne yapıyorsun babam? İyi misin? Thomas. Gel ya bir poz ver ya. Gel bir poz ver. Aman zinciri koparmadan poz ver oğlum. Aslan oğlum benim. Aferin. Heh. He benim oğlum. Thomas. Thomas herhalde bize define falan bulacak arkadaşlar. Aferin benim oğluma. Aferin. Thomas. Güzel oğlum benim. Thomas'ım. He oğlum. Ben de seni seviyorum ya. Thomas.
Acıktın mı? Yemek getireyim mi oğluma? Thomas, yemek yiyecek mi oğlum? Hadi görüşürüz. Bir yemeğe bakayım, yemeğine bakayım. Yemeğine bakayım da. Şöyle Thomas da çekmişken arkadaşlar. Onların yemeğini de gösterelim. Yemekler oluyor. Birinci sularını aldım. Şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tavuk yapıyorum. Şurada yedek suları. Bu arada tavuğumuz ötüyor. Kıt kıt baktı. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayalım. Beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar diliyorum. Tekrardan başka bir videoda görüşmek dileğiyle.